Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok tuhaf bir günle karşınızdayım. Bu videoyu atınca zaten başka bir gün izleyeceksiniz ama bugün gerçekten çok tuhaf bir olay yaşadık. Arkadaşımla beraber oyun oynarken ya. Zil çalmaya başladı böyle ve gerçekten basmıyor kimse. Bir de kapıdan tik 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 sesler geliyor. Yani biz böyle Göksun'la yaklaşınca böyle tik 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 sesler geliyordu. Çok korkuyorum yani şu an. Yaklaşamıyorum ama.
Kapıyı çalmak istiyorum ben. Kapıyı çalmak istiyorum. Vallahi da canavar olur.
Arkadaşlar ciddi konuşuyorum. Şu an korkudan tuvaletim geldi. Ciddi konuşuyorum. Şu an korkudan tuvaletim geldi. Evet, biraz geri çünkü kaçacak yer kalmasını istiyorum. Kapıya tık tıklayacağım. Biraz... Tövbe bismillah. Birazdan zil çalıyordu. Ya kapı açılacak gibi hissediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok korkuyorum. Ay, arkadaşlar kalbim küt küt atıyor. Ay, çok korkuyorum. Bu ses ne lan? Arkadaşlar üzgünüm şey. Korkudan ne dediğimi bilmiyorum. Çok şey. Arkadaşlar bir de şey, bizim bir bıçağımız vardı böyle. Nereden çıktı bilmiyorum. Şeyden çıkmıştı. Şuradaydı. Ya,
Oyuncak bıçaktı arkadaşlar.
Oyuncak gibiydi arkadaşlar ama gerçekten gerçek gibiydi. Ben birkaç kişi gelince onu şuraya fırlatmıştım. Ve gidip almayı düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar bıçağı almamız mı gerekiyor, almamamız mı gerekiyor bilmiyorum. Şey yani oyuncak değil mi? Oyuncak gibi. Yani şey o kadar gerçek bir şeye benzemiyor. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik.
Gelmedik. Son bir şey daha göstermek istiyorum. Size bir ses göstereceğim.
Arkadaşlar aslında kapının böyle içinden böyle tik tok gibi sesler geliyor ama biz tabii şey...
Arkadaşlar ne gördüm biliyor musunuz camdan?
Ben ona inanmadım Göksu.
Camdan böyle ağzı şey yanaklarına kadar yok sanki.
Arkadaşlar Göksun eğer o iti biliyorsanız ona benzer bir şey gördüğünü iddia ediyor. Ama bilmiyorum, ben pek inanmadım yani sonuçta bu evin sahipleri var ve o burada kaldı. Allah. Korkudan saçmalamaya başladık arkadaşlar. Aslında şey... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şey, kapının arkasından biraz tik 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 sesler geliyor arkadaşlar. Şu an burada çok kalabalığız. Bayağı bir çocuk var burada arkadaşlar. Şey ama biz şu an oraya yaklaşmaya korktuğumuz için gidemiyoruz. Harbi çok korkuyorum biliyorsunuz. O sesleri dinletmek isterdim. Hem çok ses var hem de çok korkuyoruz. <laughs> Ya sesler geliyor. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.